One, two, three.
Tekrar hoş geldiniz Letven paydaşları.
Letven Capital ailesi haline geldik.
Letven Capital ekosisteminin en önemli cümlelerinden biri bence bağ kurmak ve ilişkiye geçmek.
One, two.
Letven'in ekosistemiyle daha yakından tanışıyor olmak çok keyifli benim için de.
Doğalgaza falan ihtiyacımız yok. Petrol bulmaya da ihtiyacımız yok. Yeni müjdelere de ihtiyacımız yok. Orada yatıyor.
Aman risk alma, aman borcunu zamanında öde.
Bugüne kadar doymaya çalışıyorduk, beslenmeye çalışmıyorduk. Bugünden sonra beslenmeye çalışmamız gereken bir dünya var.
Sahada fark yaratacağımız bir yapıya dönüşecek.